Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, bir haftadır video gelmiyor. Ee, iki tane video attık. Mustafa makro şeyi atmıştı. Bir tane de Skywars çekmiştik arkadaşlar Mustafa ile. Can arkadaşım. Ondan sonra ben bir haftadır neredeydim? Onun sorusunu söylüyorum. Arkadaşlar ben bir haftadır İzmir'deydim. <clears throat> Face'imde yine beni biliyorsun e, arkadaşlarınız oradaki Face'e paylaştım İzmir yolunda diye. Bak şurada İzmir yolunda diye. Yani Facebook e, videoların bazı videoların altında var. Facebook'ta adım bir tane Ergene. Orada <clears throat> bir tane fotoğraf var. O fotoğrafı birazdan göstereceğim arkadaşlar. E, o fotoğraftaki insan benim. E, sonra arkadaşlar neden İzmir'de neden video çekmedim? Neden vlog yok? Arkadaşlar İzmir'de vlog çekecektim. Gittiğimden e, hastalandım ben İzmir'de. Ondan sonra e, kanımda mikrop çıktı. İz, İzmir'de Manisa'ya gittik. Manisa'da Celal Bayar Üniversitesi'nde e, orada işte kan aldık. Yani babamın yanına gittim. Benim annem babam ayrı olduğu için herkes annesi babası ayrı. Ondan anne babamın yanına gittim ben. Ondan orada hasta oldum. Yine bir şeyler aldım böyle kulaklık, joystick. Bu joystick, joystick mi artık? Kons kol mu ne? Hastayım hala. Ee, FIFA on üç çektim arkadaşlar. İki, iki video çektim yani. İkisini de yükleyeceğim. İkisi de yirmi dakika, yirmişer dakikalık. Yani on dakikalık çekmedim. Yani ödes, e, ödesin diye. Ama FIFA on ikide bir şey e, vardı. Adamlar çok hızlı gidiyor yani. Onu ayarlayamadım daha. Onu ayarlayacağım. Ben çünkü daha yeni çektim. Bilmiyorum. Ondan sonra yani abonelikten çekmeyin arkadaşlar. Aynı gaz devam edeceğim. Ee, abone olmayı unutmayın diyecektim. Bu kadar zaten. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bu videoyu izliyorsanız abone olun. Yeniden abone çıktıysanız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.